Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Hoş geldiniz. Birlikteyiz yeniden kanalımıza lütfen abone olun. Ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum. Trabzonspor'da Eren Elmalı Galatasaray'a veriliyor. Galatasaray'la Trabzonspor'un üç buçuk milyon euro artı bir sonraki satıştan da yüzde yirmi pay karşılığında Eren'i Galatasaray'a verme noktasında bir prensip anlaşmasına varıldığı söylendi. E, ve dolayısıyla Eren Elmalı şu anda tabii transferde imzalar atılana kadar sıkıntı olabilir. Son anda pürüzler çıkabilir. Fikirler değişebilir. Onun için ben e, imza atılana kadar beklemekte fayda var ama yüzde doksan e, bu transfer bitti. E, takas falan yok. E, sadece üç buçuk milyon euro artı bir sonraki satıştan yüzde yirmi gibi bir pay. Vallahi bu konuda e, çok iki dere bir aradayım. Bir taraftan bakıyorum Eren e, Trabzonspor'da üç sezonu aşkın bir zamandır ya da üç yıldır e, Trabzonspor'da çok verimli olduğu müsabakalar yok. Belli özellikleri olan, mesela çabukluğuyla çok dikkat çeken bir oyuncu ama e, Trabzonspor'da e, adam eksiltme gibi, rakibi karşılama gibi e, konularda sorunları var. E, bunun haricinde yani e, hücuma katkı verme anlamında çok çok eksikleri var ve bunu bir türlü Trabzonspor'da geliştiremedi. Hala e, acaba bir patlama yapar mı diye e, beklenen oyunculardan bir tanesiydi. E, Galatasaray'da açıkçası daha verimli olabilir mi diye bir soru işareti kafamda var mı? Var. E, ama nihayetinde Trabzonspor'a da üç sezon boyunca, üç yıl boyunca daha doğrusu pek bir verim sağlayamadığı, katkı sunamadığı gerçeği de gözümüzün önünde. Yani belki Galatasaray'da Trabzonspor'daki günlerini arar ama belki Galatasaray'da Trabzonspor'daki günlerinden daha iyi bir Eren de izleyebiliriz. Çünkü e, yaşı genç, e, güçlü ve çabuk bir oyuncu olduğu için hani bazı şeyleri üstüne katarak giderse e, daha fazla fayda sağlayabilir belki. Onu bilemiyorum. Ama bir gerçek var. üç yıldır Trabzonspor Eren'den istediği verimi, beklediği verimi, katkıyı bir türlü alamadı. Onun için Trabzonspor'un bu aşamada böyle bir, yani üç yıldır beklentilere karşılık veremeyen bir oyuncuyu satmasını da e, anormal karşılamamak lazım.
Eren'in yerine mutlaka bir sol bek düşünülmüştür. Ee, ve e, bu sol bekle ilgili daha sonraki videolarımızda konuşacağız tabii. Ama e, Eren'in yerine düşünülen sol bek benim şahsi kanaatime göre transferinde bir pürüz olsa, e, bitmeyecek bir durumda olsa Trabzonspor bu aşamada Eren'i elden çıkarmaz. Eğer Eren Elmalı elden çıkıyorsa, çıkarılacaksa ve bu konuda bir prensip anlaşmasına varılmışsa Trabzonspor'da bir yabancı veya yerli, ama ben yabancı diyorum, yabancı sol bek Trabzonspor için hazır bekletiliyordur diye tahmin ediyorum ve düşünüyorum. Şimdi transferle ilgili diğer merak ettiğiniz konular var. Ben sadece şunu söyleyeyim. Eren Elmalı'nın yerine bir sol bek geleceğinde farz edersek demek ki transferde sayı dörde çıkacak. Yani sol bek, stoper, sekiz numara ve kanat forvet. Arkadaşlar bitmeye en yakın isim dünkü videomuzda da belirttiğim gibi bazı arkadaşlarımızın da sizlere aktardığı gibi yine iki Brezilyalı oyuncu. Bir tanesi Adrielson, e, Lyon'un stoperi, diğeri de e, Santos. Yani e, Santos da Botafogo'nun kanat oyuncusu. Adrielson da e, her an açıklama gelebilir. Öbür transferde yani diğer Brezilyalı Botafogolu e, oyuncu Santos'ta da e, önemli bir mesafe alındığı, henüz transferin bitme aşamasına gelmemekle birlikte bayağı bir yol alındığı ifade ediliyor kulübe yakın çevrelerce. Şimdi şunu da belirtelim. Şimdi Adrielson bildiğiniz gibi e, Lyon'un oyuncusu ama Botafogo'da en son kiralık oynamıştı. Trabzonspor ayrıca Botafogo'dan da bu Santos'u istiyor. Yani geçen yıl Brezilya Ligi'nde yirmi gole katkı yapmış bir adam. Santos geçen sezon Brezilya Ligi'nde yirmi gole katkı yapmış bir isim ve e, Santos'un e, bonservisini elinde bulunduran Botafogo kulübüyle Lyon'un bir ortak yönü var. Fransız Lyon. Lyon'un, Lyon kulübünün, Fransız Lyon kulübünün sahibi aynı zamanda e, bu Santos'u transfer etmek istediğimiz Brezilya'nın Botafogo takımının da kulübünün de ortaklarından, hissedarlarından bir tanesi. Onun için biz e, bu iki transferi de aynı e, yol üzerinden e, takip ediyoruz ya da girişimlerimizi aynı e, kişiler üzerinden yürütüyoruz. Bu iki transfer Trabzonspor'a şu an için çok yakın. Bir iki gün, üç gün içerisinde açıklanabilir. Son anda sıkıntı olmaz. Bunlar bu şekilde. Şimdi sekiz numara konusunda ki benim en çok önemsediğim konu. Çünkü Trabzonspor'un bir oyun aklı yok. Bir beyni yok. E, bu noktada da Trabzonspor'un arayışları Almanya, Belçika ve Fransa üçgeninde ve İngiltere dörtgeninde, özür dilerim.
Belçika, Almanya, İngiltere ve e, Fransa dörtgeninde oyuncular var. İsimlerini daha önce zaten basında çıkan isimler. Bunları çok zikretmeye, zamanınızı almaya gerek yok. Transferde durum şu an için, şu an itibariyle böyle. Bunun haricinde e, Trabzonspor'la ilgili işte Alanyaspor'la bir yarın akşam kupa müsabakası oynanacak. Bu karşılaşmada Trabzonspor'un açıkçası nasıl bir performans ortaya koyacağını sizler gibi ben de merakla bekliyorum. Trabzonspor'un e, vurdum duymaz, böyle çok e, lakayt, umursamaz görüntüsünü ne zaman, ne şekilde, nasıl terk edeceğini ben de sizin gibi merakla bekliyorum. E, önce oyuncular sorumluluk almayı ve takımdaşlık ruhunun oluşturulması gerektiğine inanıyorum. Bu e, unsur, yani psikolojik sebepler, e, sosyal sebepler ve psikolojik sebepler bana göre yapılacak transferlerden daha önemli. Yani siz takım olmayı başarabilmeniz lazım. Ha, oyuncularınızın yetenekleri belli bir yere kadar olabilir. O yeteneklerin üstüne çıkamayabilir. Ama bir takımdaşlık ruhu olursa, psikolojik ve sosyolojik olarak bazı e, noktalarda e, her şeyi doğru yaparsanız e, ve takım ruhunu bu şekilde ortaya çıkarırsanız o eksikler göze çarpsa bile size saha içerisinde fazla bir zarar vermez. Bu nedenle ben Trabzonspor kurmaylarının, özellikle teknik heyetinin, özellikle yönetimde etkili olan isimlerin takımdaki arkadaşlık bağlarını güçlendirme ve Trabzonspor'un büyüklüğünün her maç öncesinde, taraftar beklentisinin her maç öncesinde oyunculara bir ders niteliğinde on beş yirmi dakika anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Motive olarak, motive olmaları için. Yani e, Trabzonspor'daki bu boş vermişlik hiç hoş bir şey değil. Çok çirkin, çok ahlaksız ve çok etik dışı. Trabzonspor'da e, Alanyaspor müsabakasını bekliyoruz. Burada Trabzonspor'un birazcık böyle dışına doğru çıkalım. Bu Anadolu Ajansı geçen sene Trabzonspor maçında Osayi Samuel denen e, bir yabancının e, Trabzonsporlu taraftara saha içerisinde altına alarak attığı yumruğu e, en iyi fotoğraflara aday gösterdiği e, göstermişti. E, ve e, sonra gelen tepkiler üzerine Anadolu Ajansı o fotoğrafı kaldırmak zorunda. E, kalma, kaldırdı daha doğrusu. Ama Bakıyorum yani e, Anadolu Ajansı gibi devlete ait bir kurumda e, eğer bu fotoğraf yılın en enleri arasına, en iyileri arasında fotoğraf olarak sunum yapılıyorsa gerçekten e, ahlaki, gerçekten manevi, gerçekten etik değerlerimizin yerle bir olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. Çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Anadolu Ajansı Genel Müdürü'nün onayıyla yapılabilecek bir iş. Yani bu devlet kademelerindeki bana göre liyakat sorununun hangi boyutlarda olduğunun bir göstergesi. Çok ayıp, çok edepsizce, çok hayasızca. Bundan on beş yıl evvel, yirmi yıl evvel, yirmi beş yıl evvel böyle bir şeyi T R T'de, Anadolu Ajansı'nda gibi böyle devlete ait kurumlarda hiç kimse yapmaya cesaret edemezdi, akıl da edemezdi. Ahlakı ve etik anlayışı da müsaade etmezdi. İnsanımızın kalite olarak, liyakat olarak, ahlaki ve etik değerlere verdiği önem olarak ne noktalara geldiğini bir devlet kurumunda bu tür saçma sapan, bu tür akıl e, yoksunu işlere imza atılabildiğini görmek bizi gerçekten hayal kırıklığına uğratıyor. Ama ben şunu beklerdim. Yani o fotoğraf oradan kaldırıldı. Anadolu Ajansı'nın genel müdürü görevden alınması lazım. Bir fotoğraf yüzünden mi? Evet, bir fotoğraf yüzünden. O bir fotoğraf ciddiyetsizlik, liyakatsizlik, etik ve ahlaki değerlere önem vermemenin en net göstergelerinden. Bazen hani derler ya, e, gerçekler detaylarda saklıdır diye. Yani bu kadar ahlak fukarası bir düşünce, böyle bir edepsiz anlayış olamaz, olmamalı. Bir de bu bizim Trabzonlu bir arkadaşımız var. Ee, uzun yıllar ben kendisini de tanırım. Bu T R T'de yorum yapıyor. Bu T R T'de yorum yapan e, ve rüzgara göre yelken şişirmeyi çok iyi becerebilen, bunu otuz yıldır da tanıdığım için zaten huyunun ve karakterinin bu olduğunu bildiğim, son yıllarda, son iki sezondur özellikle Fenerbahçe'ye yaranmak için e, devletin kanalını kullanarak, devletin kanalını kullanarak e, haddini çok fazlasıyla aşan bir edepsiz var. Bu arkadaş en son Türkiye'de hiç kimsenin göremediği bir şeyi görmüş. Sırf Fenerbahçe camiasına şirinlik yapmak ve Fenerbahçelilere, Fenerbahçelilerin duygularını sömürmek için demiş ki işte ee, Bursaspor Süper Lig'de şampiyon olduğu sene ee, bir kural hatası oldu. O kural hatasına Fenerbahçe bugün bile itiraz etse e, o şampiyonluğu geri alır. İşte Bursaspor'un o şampiyonluğu şaibelidir. Yani Fenerbahçelilere duygularını sömürüyor, hoş görünmeye, şirin gözükmeye çalışıyor. Aynı zamanda Trabzonspor'a da yorum yapıyor.
Devletin kanalında bunu hiç kimsenin bu şekilde üstelik aradan yaklaşık on üç on dört yıl geçtikten sonra söylemeye hiçbir şekilde hakkı yok. Bu düşmanlık tohumlarını ekmeye hiç kimsenin hakkı ve haddi yok. Peki o arkadaşa şunu soruyorum. Trabzonspor ligin son beş haftasına puan farklarıyla, bak fark demiyorum, puan farklarıyla önde girerken Trabzonspor'a el frenini çektiren siyasiler olduğunu ve Başakşehir'in de o sezon şampiyon yapıldığını hadi yüreğin yetiyorsa söyle bakayım. Madem delikanlısın, madem adaletten yanasın, madem sadece Fenerbahçelilere şirin gözükmek için değil hakkaniyetle bu yorumu yapıyorsun, hadi gücün yetiyorsa, eğer sıkıyorsa Trabzonspor'a da el freni çektirildi siyasi talimatla, o sezon Başakşehir şampiyon yapıldı de bakalım. Değerli Trabzonsporlular, bu tür ahlaksızlara, bu tür rüzgara göre yelken açan, ki bu arkadaşla ilgili ileride bir dosya açmayı düşünüyorum zaten. Bir hayli bilgi, bilgi var hakkında elimde. Benim otuz yıldır tanıdığım bir insan. İnsanların ekmeğiyle oynayabilecek kadar karakter zafiyeti yaşayan da bir insan. Bakın, meslektaşlarının ekmeğiyle oynamaktan hiç gözünü alamayan, gözünü kırpmadan ekmeğiyle oynayabilecek kadar karakter zafiyeti ve fukaralığı taşıyan bir arkadaş. Bunu dikkate almayın ama tepkinizi lütfen devletin televizyon yetkililerine iletin. Sessiz kalmayın. Trabzonlu Kulüp Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan ve yetkililere, Trabzonlu siyasilere sesleniyorum. Bu adam Trabzon, Trabzonspor camiasını ulusal televizyonlarda temsil etmemeli. Söyleyeceklerim bundan ibaret. İnşallah yarın akşam Alanyaspor maçından sonra veya bir sonraki günde olabilir. Yine bir videoda birlikte olmayı umut ediyorum. Rabbimden hepinize sağlık, afiyet diliyorum. Allah hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.